Velespitli Seyyah'tan herkese günaydın. Bu hafta sizlerle birlikte çok farklı bir video çekeceğiz. Bu videonun farklı olmasının nedeni bu videoda bisiklet yok. Ne var peki? Bu videoda bol bol orman var, yeşillik var, arazi var ve 5-6 iş arkadaşının kaybolma mücadelesi olacak muhtemelen. Tabi bu olmayabilir de. O yüzden ne yapıyoruz? Çayımızı ya da kahvemizi hazırlıyoruz ve ekranın başına geçiyoruz. Yenice'ye gider mi?
Buyurun efendim.
Buyurun buyurun.
Tamam o zaman hemen geliyorum. Merhaba dostlar.
Merhaba. Ekipman kilogramında beni geçtin bak. Benim çantam daha büyük.
Niye ya? Ama önemli olan büyük olmak değil, işlevli ekipmanları koymak.
Avantajlısın. İşte onu diyorum yani.
<laughs>
Şu an 1-0 öndesin.
Şu elindeki
Öyle olsun.
<laughs>
termos ne kadar biliyor musun?
Evet.
Fiyat olarak mı?
<laughs> Evet, fiyat olarak.
Yani biz ona koçbaşı da diyebiliyoruz Mert abi.
Vallahi alacaktım ondan. BİM'e geldi bir ara.
Aha.
Daha gelmeden tükendi.
Zaten bizim arkadaş da BİM'den aldı onu. <laughs> Çok ortak yönü var.
Ha, öyle mi?
<laughs>
Ben yine Eskişehir'deki barların birisi gelip bal almaya gelecekti. Daha önce
Misya yolları varmış. Onları mı kapsıyor?
Arasına bir kovan bal da koyabilirim. 17 dönüm falan.
Total'de geldik mi?
Aynen şu totalda şey yapacağız.
Total ne? Ha bak burası total.
Bu arada dostlar biz Çan'a geldik.
Samet Aga buraya gir.
Şimdi ekiple buluşacağız. O yüzden buluşma noktasına ilerliyoruz. Onlar az ileriki yoldaydı, bak orada çıktılar.
Ha ilerideler bak oradalar. Çıktılar.
Yanlarına gidelim.
Şapkamı takayım da Mesut Aga forsumu görsün.
<laughs> Tak bakalım. Oo, tam kovboy ya. Yenice'yi fethedeceksin abi sen.
Tabii abi.
Mesut Aga'yı öne alalım.
<laughs>
<laughs> Yok, onlar arabayla ya.
İki araba gideceğiz ha.
Ha, iki araba mı gideceğiz?
Yo, bir yerde araba mı bırakacağız dedi, bir şey dedi bunu yalnız.
Evet, buluşacağımız arkadaşlar bunlar.
Sonrasında
O zaman hiç ben
Dostlarla buluştuk şimdi. Buradaki tüm arkadaşlar benim iş yerindeki çalışma arkadaşlarım oluyor. Şimdi burada ne alacağız, ne yapacağız onun konuşmasını yapıyoruz.
Tamam abi, siz mangal istemiyorsanız sıkıntı yok.
Tamam.
Mangal almayalım. Gidelim hadi gidelim.
Tamam o zaman sucuk, bir iki sucuk alalım gene.
Al sucuk sadece, tamam.
Peynir alalım.
Tamam, peynir alalım. Aynen, peynir. O zaman BİM'den sucuk alsak olur mu?
Fark etmez. Şeyde A101'de Cumhuriyet sucuğu satılıyor, ondan alalım.
Yarın kasaptan alırız.
Fark etmez.
Tamam hadi gidelim BİM'e.
A101'de.
Hadi gidelim. O zaman ne alacağımıza biz şimdi karar verdik. Markete doğru gidiyoruz. Şu arkadaş Amerika'dan geldi, maden uzmanı.
Al.
Maden uzmanı bey.
Alalım, bir daha buraya gelmeyelim.
Sizi tanıyalım.
<laughs> Malum uzun.
<laughs> Amerika'dan mı geldiniz siz?
Yes, I'm from California.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bu kadar mı? Bitti mi İngilizce?
Bu kadar.
Bu kadar, tamam.
Akşam çok konuştum.
My name is John.
<laughs>
Gemide çok İngilizce konuştum akşam.
Ama hepimiz ayrı bir tip olmuşuz.
Oğlum bunu niye alıyorsun? Simidi niye alıyorsun?
Bu arkadaşımız Mesut'u.
Oraya gidip bir daha gelmeyeceğiz dedi.
Burada Hakan var. Değişik bir buff stili yapmış.
Arabaya bineceğiz, oradan alacağız, gideceğiz.
Oğlum alacak mı bu?
Burada Mert abi var ve burada da
Alır alır alır.
İşte onu diyorum ben.
Samet var.
Yani tek araba mı gideceğiz, iki araba mı?
İki araba da gidiyor.
Biraz böyle karmaşık bir durumdayız. Rehberimiz Mesut Babacan. Mesut Bey, nereye gidiyoruz?
Şu an Kaz Dağları'na tırmanacağız bir yarım saat sonra.
Aha.
Emin miyiz? <laughs>
Dur.
Tırmanabilecek miyiz yani?
Nasip.
Şuradan iki tane de ekmek alayım Mesut Aga'ya be.
Alma alma ekmek alma.
Alacağım alacağım.
Alma alma.
<laughs> Vallahi bayağı nevaleyi yüklemişiz. Bizim amacımız ne şimdi? Biz ne için gidiyoruz?
Amacımız doğa yürüyüşü.
Ama pek öyle gibi gelmiyor ama.
Sakın ola kimse kestane ve mantar beklentisine girmesin.
<laughs> Yani şöyle arka tarafı da göstereyim. Ne kadar kadraj alıyor bilmiyorum ama <laughs> biz böyle
Bu piknik çıkış amacı kestane değil mi Sayın Babacan?
Hayır.
Nasıl hayır ya?
biz kestane diye geldik. Olay günübirlikçiye döndü ama.
Asıl amacımız trekking, sonra da kestaneye kaydı.
<laughs>
<laughs>
Ada çayını da unutmayalım ha.
Evet. Samet arkadaşımızın kilo vermesi için <laughs> yürüyüş yapacaktık.
Tek kilolu benim zaten.
Yalnız arkada 3 kişi de maske var, bir kişimizde yok. Niye bu muhalefetlik Mert abi? <laughs>
Sizden bana gelmiyor. Bende de korona yok.
Yani çözümün de ilginçmiş. <laughs>
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olasın. Hayırlı işler. Hadi gel.
Serkan Reis, yeme odaklı bir gezi planlıyorsun galiba, anlamadım.
Evet.
<laughs>
Buyurun. Yiyeceğiz abi.
Artı 5 kilo olarak dönmeyelim Sayın Yeni. Sen diyet yapan adamsın.
Ya ama amacımız tamamen farklılaştı arkadaşlar.
Bak.
<laughs>
Kahvaltı öncesi bu al.
Bir daha getirmeyeceğim bunları.
Buyurun.
Burada çilekler.
Ne çileği bu?
Valla yenice çileği şöyle.
Bu yenice çileği abi.
Kalkım çileği.
Dur şöyle tutayım.
Bayağı güzel.
Buyurun.
Şöyle yapalım direkt.
Memiş bak.
Tazeymiş.
Kamyon yakın mı uzak mı böyle?
Harbi çok iyi be.
Aa, gerçekten
Bayağı iyiymiş.
Bak.
güzelmiş ha.
Kokuya bak değil mi? Lezzete.
Bayağı iyi.
Hı hı.
Yakınlaştı gitti.
Tırmanıştayız. Bayağı zorlu bir yol Mesut'u.
Evet.
Çıkabilecek miyiz?
Allah'ın izniyle.
<laughs>
Çıkarız, çıkarız.
Ama buraya da dökülmüş kestane.
Şuraya bak.
Kaz Dağları'na tırmanıyoruz.
Cennete getirdin bizi buralarda, kestane cenneti.
Aynen.
Ben arayayım mı Sunay'ı, Doblo'yla gelsin?
<laughs>
<laughs> Yetmezse.
Yenice Kaz Dağları'na kestane toplamaya geldik.
Ben de çıkalım. Bunlar da
Şimdi kestane ağacı bu mu oluyor?
Aynen kestane. Allah'ın izniyle ilk kestanemize bakıyoruz.
Var mı içinde? Bak bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım, bakıyoruz.
Bak. Bak.
Peki niye eldiven giyiyorsun?
Çünkü dikenleri canımızı yakabilir.
Aa bak.
Maşallah şuna bak şuna.
Oo.
Maşallah.
Bak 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 bak.
Bak bak kestaneler çıkıyor vallahi, of.
Mesut ilk hasatı yapıyorsun, hadi. İyisin.
Seftesi bizden, bereketi Allah'tan. Hadi inşallah bakalım.
Aynen. Haydi bismillah.
Kardeşim.
<laughs>
Şuradan beni de bir çeksen. Bir kestaneyle şöyle dur. Şundan dur.
Şöyle mi?
Dur şunu.
Kestane beni de mi çeksen?
Olur bunlar, olur.
Şöyle çekelim.
Beni bir fotoğraf çeksen bana, fotoğraf.
Kamera üstü kamera.
Ben bir de kestaneyi açayım.
Olur olur olur.
Çok da tatlı kestane ha.
Yedin mi?
Tamam mı? Hep böyle çekim faaliyetleri de var tabii.
Bas abi. Şöyle güneş vursun ha.
Çekiyorum.
Olmuş ha.
Çekiyorum.
Hı?
Evet. Çek.
Ya o kadar yeşilleri açmana gerek yok.
Aç aç.
Yol önceki yağan yağışlardan dolayı aşırı bir şekilde bozulmuş.
Burası daha önce de yağış almış herhalde.
Aynen. Biraz zorlu gidiyoruz.
Değil mi? Kestane bak,
Bak vallahi gibi o.
Kestaneciler orada.
toplamışlar bak kestanesini buranın.
Mesut, bunlar
Şu odunlar
Bak yan
bizim rakiplerimiz mi?
çıkar şu odunları, dövelim bunları ellerindeki.
tarafımızda da var.
<laughs>
Bak.
Şimdi nevaleyi verin bize deyip.
Çıkıyor bir şeyler aga deyip.
Sorap mı?
Hayır, how are you?
Selamünaleyküm.
Mesela
Nerede kestane, ileride var mıdır?
biz Mahmutoğlu'na gidiyoruz.
Bilmiyoruz ama bayağı ileride mi?
Nerede?
Teşekkür ederiz. Bunlar dedi biz kestaneci değiliz, Mahmut alana gidiyoruz dedi.
Dayı bizi yanlış yere yönlendirdi gibi bir his var şimdi.
<laughs>
Bana da öyle geldi. <laughs>
Şimdi çok güzel bir yere geldik. Burada eşyalarımızı alacağız ve kahvaltı türü bir şeyler yapacağız. Manzaramızı şöyle size göstereyim. Kahvaltıda ne var? Şöyle hemen size göstereyim. Böreğimiz var.
Patatesli.
Patatesli simidimiz var.
Simitimiz var.
Zeytinimiz var.
Siyah değil.
Siyah da var. Alternatifleri değerlendiriyoruz.
Bir de süzme peynir. Ama önemli, süzmeliği önemli.
Süzme peynir. <laughs> Aynen, süzme önemli. Bir de Amerikalı bir dostumuz var. Şöyle bir durum da var ayrıca, biz bardak almayı unutmuşuz. Tabii onlar bardak almayı unutmuş. Görüyorsunuz, bisikletçi adam her daim alır. Bunu da her yerde dile getiriyorum. Ve Amerikalı arkadaşımız termosunun bardağını <laughs> getirmiş. O da güzel.
Neyse, biz her zorluğa karşı bir şeyler, çözümler yaratabilecek kapasitede insanlarız. O yüzden yemeğe devam. Afiyet olsun.
Ben bir yarım simit daha yiyeyim mi ya?
Kestane aramak için arabamızı uygun bir noktaya park ettik ve görmüş olduğunuz gibi 3-3 ekiplere ayrıldık. Kovalarımız hazır. Kestane bulacak mıyız?
Nasip.
Evet.
<laughs> Peki şimdi ne yapıyoruz?
<laughs>
Saat kaçta burada oluyoruz?
Bir de. 1,5 saat sonra toplaşalım burada.
Tamam, saat tam olarak şu an 11:30. Kaçta buradayız?
Tam 1'de.
Tam 1'de burada buluşacağız.
Tam 1'de burada buluşuyoruz.
İletişim için düdükleri kullanacağız. Ve telefon çekerse de telefon.
Burada.
Yani tamam, kulağımızı şey yaptık.
Evet.
<laughs> Onu anladık. Biz kestane aramaya başladık. Şimdi biraz dere yatağında yol alıyoruz.
Şu hortumu alalım.
Görmüş olduğunuz gibi buradan yüksek miktarda su geçişi oluyor ki alan çok geniş çünkü.
Hortumla kestane dalını alalım.
Konvoy Serkan. Hazır. Yol boyundaki kestaneleri gelip geçenler toplamış.
Evet.
Gözümüzü açacağız. Ormanın içinde gözümüze kestirdiğimiz yerden dalacağız içeriye. Başka çare yok. Yoksa elimiz boş döneriz.
Şimdi
Peki elimiz boş dönerse ne olur?
Elimiz boş dönerse yanarız. En son balık tutmaya diye gittik, hanımına izin aldık. Balık tutamadık. Kestane diye gittik. Kestane tutamazsak, bulamazsak duman oluruz. Bir daha buralara gelemeyiz.
Çok pis dalga konusu oluruz.
vallahi
İlk ve son trekking olur.
hiç inandıramayız nerede kaldınız diye.
He. Allah'tan sen bu kayıtları alıyorsun da bu kayıtları göstereceğiz onlara.
Evet.
Bir de muşmulaya benzer bir şeyler görüyorum ben ya burada. Beş bıyık muşmula dedikleri meyve galiba. Bunlar da var. Burada var.
Aynen.
Var mı kestane?
Yok yok, kamera yapıyor.
Aslanlarımız.
Böyle böyle diyormuş, şeye mi gidilir?
Bir de öyle arabalarda. Canavar gibi.
Evet Samet Reis, nedir durum?
Kestanecilik. Buyurun efendim.
Toplayabildiniz bir şey?
Yani bir saatte 100-150 gram. <laughs> Allah bereket versin.
Vallahi güzel. Bir ekip güzel iş çıkartmış. Peki Serkan abi <laughs> bizdeki durum?
Serkan abi ben.
<laughs>
<laughs> Bak abi benimkiler de burada. <laughs> Tamam boş ver abi.
Ta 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 ta. <laughs>
Toprak aldı götürdü. <laughs> Satamadan getirdi.
Neyse yapacak bir şey yok. Bulamadık.
Aynen ama daha azimliyiz, bitmedi. Süremiz var.
Aynen. Nerede sizin kovanız arkadaşım? Bak bizim kovamız dolu.
Mesut'a bak, aslan gibi çıkıyor maşallah.
Mustafa iyi trekking yapmış. Karartmış vallahi.
Mesela bana soruyor habire kaç kalori yaktık, kaç kalori yaktık.
Yaz var ya. Dere yatağı fena.
Mesut yalnız göbek bir o tarafa bir bu tarafa gidiyor.
He?
Dere yatağı fena.
Ha, bu arada Hakan'ı ısırganlar ısırdı.
Hadi be.
Isırganlar mı ısırdı?
Bak alerjik oldu adam.
Sana ne oldu böyle ya?
İnmiş yani ya.
İndi böyleydi.
Acayip şişikti.
Ha, iki tarafta.
Allah Allah.
Senin alerjin var o zaman.
Gezmediniz mi?
Gezdik ama yok.
Kova anca oturur ya. Burada oturuyorum.
Mesela lokasyon değiştirmemiz lazım. Aa, burada ağaç yok.
Nasıl yok be ya? Aha işte.
Bak yol boyundakiler gördüklerini patlatmışlar onlar.
Aynen. Onlar. Ha?
Patlatmışlar. Başkası dökmüş onları, temizlemiş.
Aha yağmur geliyor. Geldi.
Yağmur değil, yapraklar düşüyor.
Yağmur attı sanki.
Kafama yağmur şey geldi ya.
Yapraktan kalan sulardan mı?
Bak.
Aynen.
Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bak.
Bak yerleri toplayalım baştan.
Bak. Bak. Bak.
Oo, bayağı iyi.
Bak.
Aynen.
Samet Aga.
Boşuna yürümüşüz kilometre. <laughs> Sabri.
Dayı kandırdı bizi, yoksa ben doğru buraya gelecektim bu tarafa.
Yol kenarında oluyormuş demek.
<laughs>
Samet Reis, düşersen iş kazası raporunu ben yazmam. Salla bakalım. Ver.
Allah. Helal lan sana. Geliyor.
Geliyor. Ver, salla biraz daha.
Ulan kaktırın beni.
<laughs>
Buraya Yeniceliler Yeniceler
Var mı? Tamam. Mert abi, durum nasıl?
harika.
Mert abinin çene yapıyor.
Gönder.
Şey yok.
Aha.
İcraat yok. Bak.
Ama çok önceden düşmüş kurtlu kestane.
Bak. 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 Hiç Mert abinin topladıklarına benziyor mu hiç?
<laughs> Dalından hemen.
Hı? He.
Hep yere düşmüş açılmışları alıyor.
Arkadaşlar ben sizi buraya geri çağırmasam hiçbir tanesini görmeden gittiniz.
Bizim poşetler, kovalar hepsi dolu.
Oo, bayağı iyisiniz.
Siz ne yaptınız be abi?
Abi siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum altına başka bir şey mi koydunuz?
He.
Doldurdunuz mu? Ne yaptınız böyle?
Siz ne yapıyorsunuz bir saattir?
Var abi.
Koy abi içine. Üstüne kafa git istersen.
Çay içiyoruz.
Ah eldivenlerini.
Çay içiyoruz şu an.
Buna doldur buna. Doldurup durma onu. Gel. Gel boş mu boş?
Ya. Reklam yap, şov yapacağız.
Şu Serkan Doğan işi bozmuştur.
Bu şey diyor bir de hiç toplamıyorsun diyor, sanki kendi topluyor var ya.
Ben Serkan Doğan'da sevdim ben Mert'le. Bize bir 15 dakika daha süre verseydiniz bizim iş olurdu. Bir kovada çıkartırdık.
Önümde çatalını gösteriyor. Benim şeyimi bozuyor.
Tövbe estağfurullah ya.
Konsantremi
Kestane toplama işini tamamladıktan sonra artık yemek yemek için şöyle uygun bir alan bulduk. Suyun yanındayız. Su kaynağımız hemen şurada. Çünkü yaktığımız ateşi söndürelim ki yangın çıkmasın ve buna neden olmayalım. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bize Serkan abi anlatacak. Ne yapıyoruz abi?
Evet, bunu size anlatırken Doğru ve yanlışları da göstererek anlatacağım. Burada biliyorsunuz 6 arkadaş geldik.
Evet.
Fakat doğayı bilen var, bilmeyen var. Örnek.
Nereye mi?
Sucuk yapacağız. Kamera göstersin.
Evet.
Ateşimizi yaktık.
Tamam bakalım.
Yanımızda tel getirmedik. Bunun için çözüm aradık. Sorduk. Bilmeyen arkadaşın yaptığını gösteriyorum. Bak, bak bu komedi.
Bilmiyorum.
Yani bunu başka bir yerde göremezsiniz. Böyle bir kötü örnek olamaz. Bunu kötü örnek olarak gösteriyorum.
Evet.
Aklının gerisini kırma bu halde.
Evet. Diğer bir örneğe gelelim. Bu da yanlış ağaçtan yapılmış. Bakın her an yanıcılığı olan bir ağaç. Bunu da bildiğini zanneden bir arkadaş yaptı.
Evet.
Fakat olması gereken şu arkadaşlar. Bakın. Böyle kesikleriyle beraber içi de pişecek sucuğun. <laughs> Kısa çubuğu alan adam aldı uzun çubuğu. Bak görüyor musun?
Hı, sen niye aldın? Beni kötülüyordun benim icadımı.
Adam on numara iş yapmış halbuki.
Hep bizim fikirlerimizi kullanırlar.
Ondan sonra kendileri yapmış gibi paylaşırlar değil mi?
Kendi fikirleriymiş gibi.
Atalım daha odun atalım, yakalım kenarda.
Yok yok, odun pişirir abi o.
Pişiriyor mu?
Hı. Hakan. Bizimkiler şimdi var ya.
Bir şey şu an hep duman mı?
Sana şunu koyayım mı?
Yemiyor. Hangi?
Kalın adını.
Yok be abi yeter bu. Bizim çocuklar pişir bence bu artık. Pişir be ya. Yerlemeyi şu işte. Aynen öyle.
Mangalı yaktığımız yerde ateşimizi iyice söndürdük. Etrafta bulunan çöpleri toparladık. Pisliğimizi ayarladık. Şimdi geldik burada toplamış olduğumuz kestaneleri artık pay etmeye. Burada pay eden arkadaşlar var.
Eve de bir şey götüreceğiz ya.
Tamam.
Şimdi
Kestanemiz gerçekten güzel oldu. Bayağı oldu.
altı oldu mu?
Evet.
Oldu.
Oldu.
Tamam aç abi. Koy
Değil mi?
Bak buna 75 lira verdim. Paslanmaz çelik.
Güzel güzel.
Kaçsın o ya. Arabada al üstünden araba.
Yok, gerek yok. Bunu bu şalaya koymazsa yaparım, bu bir.
Tamam abi.
Senin bir miydi? Ha, tamam onu aldım.
Ben çileği bankası şey yapıyorum.
Şeyci, Çilekçi Instagram Mehmet.
Uzun bir yolculuğun ardından Çan merkeze geldik. Bayağı yorulmuşuz. Bizi temiz hava çarptı diyebiliriz. Nasıldı abi?
Süper.
Süper.
Gayet iyi bir etkinlik oldu.
İyi etkinlikti, güzeldi, ter attık, eğlendik.
Aynen.
Bu işi geleneksel yapalım bundan sonra.
Bayağı da yapalım. Kaçıncısını yaparız? İkincisi mi olsun? Ne olsun?
Bu ilkiydi işte.
<laughs> Aynen.
İkinci olunca geleneksele döner.
Her yılın Ekim ayında Kaz Dağları'na çıkıyoruz.
Kestane sezonu yapacağız.
Aynen.
Ama farklı yerlere de gidelim.
Gidiyorsak gideriz, bulursak gideriz.
O zaman umarım sizler de videodan keyif almışsınızdır. Başka bir hafta başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Ciao.